İneklerimiz de sabah sabah durmuyor. Sürekli her yere kaçışıyor. Zaten sabah inekler geldi mi biraz böyle huysuz oluyorlar. Biraz sağa kaçacak, biraz sola kaçacak, yorulacak, kendisi duracak. Bu ineğimiz de boğaya gelmiş, ikide bir durmuyor. İnekler rahatsız ediyor. Haydi otlayın da otlayın. Bırakmıyoruz mal mahsulüne girsin. Bu tarafta otlasınlar.
Aha. İneklerimiz de bayağı yemiş ha. Demin şuradan ta yukarıya kadar sürdük onları. Saat beş. Saat şu anda beş, yavaş yavaş. Eve doğru gideceğiz. İnekler yukarıya çıka çıka onunla da yorulmuştu. Aha. Yavaş yavaş eve doğru gideceğiz. Bunları çıkartana kadar biz yorulduk yani. Gel. Aha. Aha. Şu anda yavaş yavaş eve gidelim. Önce bir güzel ineklerimizi su varalım, aşağıda gölet var. Gölete götüreceğiz onları. Sularını içtikten sonra köye doğru süreceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda ineklerimizi gölete getirdik. Şurada gölet var. İneklerimiz bayağı da susamış. Baksana su için kaçıyorlar. Şu an ineklerimiz sularını içsinler. Bayağı da susamışlar hayvanlar. Arkadaşlar şurada şu anda köye doğru gidiyoruz ineklerimiz. Eve doğru gidiyoruz. Şöyle göstereyim.
Tam zamanda eve gidiyoruz. Yağmur da geliyor. Tam zamanda eve gidiyoruz. Ah! Bir yağmur geliyor. Allah'tan eve gidiyoruz. Ha. Tam zamanında eve gidiyoruz. Haydi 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 haydi. Yağmur gelmeden önce köye gitmemiz gerekir. Haydi. Hem rüzgarlı hem soğuk ya. Yaz ortasında biraz soğuk olur mu yani?